Bu saatten sonra Allah Teala nimetimi tamamladım. Size kolaylık istiyorum. Ayakları yıkamayı kaldırdı. Son söz bu. Hayır. Daha çok hadis var. E, elbette yirmi üç yılda indi değil mi Kur'an-ı Kerim? Bunun en çok uzun süresi ayağını yıkayarak Nebimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve arkadaşları abdest aldılar. Ama indikten sonra onun ayağını yıkadığını görürlerse bu ayeti nasıl tebliğ etmiş olabilir Nebimiz? Ya görecek kişi ayağını yıkamadı. Ya Resulallah niye ayağını yıkamıyorsun? Ya ayet indi. Haberin yok senin. Anlatabiliyor muyum? Yani lütfen bağlantıları düşünün. Mesela o namazı sen de kıl diyor. Yani herkesin bildiği bir namaz. Nebimizin zamanında namaz. Yani namaz dediğin Kudüs'e dönüyorsun arkadaşlar. Kabe burada. Yani sokağınızdan çıkıyorsunuz, evinizden, mahallenizin